Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale'e devam edeceğiz. Gördüğünüz gibi 11. arenayım. 3554 kupayım. Destem böyle. Bu desteği bayağı seviyorum. Mega Knight çoğunlukla gizliyorum. Sonrasında çıkartıyorum. Hemen bir maça başlayalım. Burada kule, kule... Allah başladı ya. Güzel. Bol şans diyelim. Mini Pekka bekleteceğim. Attığı bir karta karşı diyecektim. İnternet kötü diyor. Neyse bir şey olmaz. Belirginleştiriyorum. Ya biraz garip oldu evet ama 12 seviye diye bırakıyorum. Şimdi şuraya bir cadı bırakacağım. Cadının işi olur gibi de ya oyun çok donuyor ya. Donmasa bayağı iyi. Cadı diyorum. Evet tamam. O vursun vurmasın önemli değil. Tomruk çok güzel. İnternet biraz kötü olduğu için biraz yer değiştirmem lazım. Biraz daha iyi çeken yere geldim. Bakın bunu maçın sonuna kadar saklayacağım. Gerekli bir durumda kullanırım. Tamam. Bu arkadaşım nasıl alacağım? Şöyle bir iyi öyle basalım. Biraz daha yine iyi çeken bir yere geçtim. Şimdi şuraya bir cadı salacağım. Bekleyeceğim bayağı bir. Bir tane çıktı. Tamam, bir tane çıkarttı. Tamam, çok güzel. İki tane çıkarttı. Şimdi şu ikisi gittiği gibi 1, 2. Çok güzel. Mükemmel yerde bastık bu arada. Of of, orası bayağı iyi. Allah gelmedi bir tomruk. Tomruk zamanı gelseydi. Geldi de. Ben görmedim. Suç bende. Tomruğa bir şey diyorum. Suç bende, tomruğa laf atıyorum ben de ya. Tamam. Tamam tamam. Orada attı. Ha, bir kulesini aldık mı? Aa, ya bir adım daha gitsen iyiydi. Şuraya mezar taşı. Ah be, mezar taşı çok önden bıraktım. Biraz daha gel. Tam şuraya bırakmam lazımdı aslında. Neyse. O sağ kuleyi alalım da içimiz bir rahatlar. Çünkü maçımız ha tamam. 2 60 ya 2 ikisi de şimdi o kuleyi savunabilir. Yok yok, savunamadı. Şuraya bir mini pekka salacağım. Ah be, onu şimdi atmayacaktım tomruğu. Yanlışlıkla mana tomruk bıraktım. Bunları düşünce atacaktım normalde tomruğu da. O mini pekka'yı savunabileceğim mi? Savunamadı, tamam. İyi oyuncu diyelim. Yani şimdi Mega Knight'ı çıkartabiliriz. Çünkü 2x'e geldik. Şu kule gitti gibi Mega Knight'ı çıkartacağım bu arada. Ve gitti. Ha, Mega Knight'ı salabiliriz. İyi oyundu. İyi oyundu çünkü Mega Knight geldi. Mega Knight. Kuleye dal, kuleye dal, kuleye dal. Onu boş ver. Şu an neyim varsa Mega Knight'la oynayacağım. Yani Mega Knight savundu. Fazla bir şey olmaz. Savunsun savunmasın fark etmez. Aldım da her türlü aldım maçı.
İyi savunduk. İyi oyuncu şöyle. Hiç toksiklik yapmaya gerek yok. Hiç toksiklik yapmaya gerek yok. Direkt ödüllerimiz gelsin. Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Hemen şunları da alalım. Aa, Mega Knight ustalık geldi. Tamam. Bir kıvılcım çıksın ya. Ben kıvılcımı çok severek oynarım. Yok, çıkmadı. Şimdi direkt. O ne gelmişti bize? Heh, şuna gelmişti. Hemen bunu yükseltiyorum çünkü söylemiştim zaten başka bir videomuzda da bak. Yani mavi şey ekleniyor. Şu Mega Knight'ın şeyini de alalım. 10 seviye Mega Knight'ımız var. Bayağı güzel. Saat 41 olmuş. Tamam. O saat bir 20, direkt 24 olana kadar oynarız çünkü olunca da şuradaki gelecek ödülleri alıp çıkarız. Tomruk hemen 5 dakika videoyu doldurup şurayı bir incelemem lazım. Desteği incelemem lazım. Sonra hemen geri geleceğim. Bekleyin 5 dakika lütfen. Evet arkadaşlar, tekrardan gelebildim. Çok şükür. Bismillah. İnşallah fazla güçlü bir şey gelmez. Hadi bir de kıvılcım varsa şansım yok. Bol şans direkt başladım. Valkürüs alacağım. Çünkü toplu olsa da bayağı iyi. Tamam, benim bir katım adam iki kat. İksirci. Şu an iksirde daha iyi bir durumdayım. 7 iksir 4 iksir aldım. Ben burada bu rakibi çok basit yeneceğim. Nedenini sorarsınız arkadaşlar. Çünkü rakibim çok iksir harcıyor. İksir ticareti falan hiç yapamıyor yani. O yüzden alacağım bayağı belli. Şimdi o solu savunmaya çalışırken ben sağdan da bastıracağım. Aynen, sağa sola bastırırım öyle. Güzel bir hamle. Biraz da olsa tamam. Bayağı bir vurduk. Bayağı güzel. Şöyle yine bir Valkür alacağım. Gelmiyordur inşallah. Arkada bir yandan bir şeyle uğraşırım. Aa, yapma ya, hasar aldı. Aa, görmedi. Birazcık kaydı ama. Yok dedi, ben buna gitmeyeceğim. Okul için bir vermedim. Çok güzel. Okulda galiba iki canlı yaşayacaktı. Galiba 662 canı vardı ve ya bir dakika ya, ben şurayı bir eyvallah atayım en kötü ya. Kapatmak istiyorum. Şimdi şu en sağ köşeden bir cadı salacağım. Ama yok, cadıyı hemen görür. O yüzden Valkür salmak daha mantıklı.
Oyun hakkında fazla bilgim yok gibi hissediyorum böyle video çekerken ya da başkalarının videonu izlerken. Çünkü benim yaptıklarım onların yaptıklarıyla hiç benzeşmiyor. Cadı atacağım. Tamam, tomrukla savunuruz en kötü. Acil mini pekka attım. Bir dakika, mini pekka mı atalım? Valkür mü atalım? Ne atalım? Mini pekka atalım. Sonra hemen yavru ejderhaya hava kartını savunalım. Tamam, çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Sıfır damage. Mükemmel. Şimdi Mega Şövalye salıyorum artık. Hem toplu kart hem hava kart hem de bak toplu kart, bu toplu ve hava vuruyor. O bakımdan şu an rahatız. Çok güzel. Mega Knight aldı o kuleyi. Çok rahat aldı. Çok rahat aldı. Çok güzel. İyi oyunu diyelim çünkü. Şimdi Revnet domuz binicisi salar bu. Çünkü başka çaresi yok. Domuz binicisine başka çaresi yok. O da sol kule. Çok güzel. İyi oyundu. Böyle domuz binicisi salsa alabilirdi o sol kuleyi. Ben toksiklik yapmadan iyi oyundu diyorum. Siz de toksik olmayın. Ödül 8'e 16. Çok güzel. Evet, 5 elmas saat tamam. 13 dakikaya videoyu kapatırız. Şu an bu arada çıkmak yerine şunu da alsam iyi olacak. Kapıyı aç. İnternet çeker inşallah. Aynen, bundan bahsediyorum. Çekme tabii ki de. Neyse. Hı? Hı? Bu ne alaka? Ay, birdenbire kule atması ne alaka? Anlıyorum. Tamam, ben bunu aldım. Bu rakip full goblin kullanıyor. Goblin çetesi, goblin kulübesi, goblin kafesi. Sonra goblinler. Ne varsa sadece goblin. Bu tarz rakipler çok geliyor karşıma. Bakın full goblin işte. Mızraklı, normal goblin, çete, kulübe. Ve ben bu destelere karşı çok rahat oynuyorum. Bak Dart Goblin. Ben bu destelere karşı bayağı iyi oynuyorum. Çünkü benimkileri çoğunlukla topluluk vurduğu için. Al işte. Bundan bahsediyorum. İnternet gitmesi çok güzel olacak. Tadına yenecek. Bal dök yala yani. Allah, ne oluyor lan? İnternet ya, yapma. O sağ kuleyi savunurken bir anda sola bastırmak istiyorum. 3, 2, 1, 0. Tamam. O sol kulesini anne bak. Aynen. Sen sol kuleyi biz daha bastır. Bastır bastır bastır.
Yapma ya. Çok kötü. Hadi. Aldım mı o kuleyi? Tamam, çok güzel. Bir kule. Bir de bir. Çok güzel gidiyoruz. Aa, internet gitti yine. Olmuyor ki böyle arkadaşlar ya. Allah. Gitti. İnternet kökten gitti. Acil geri gelmesi lazım çünkü şu an hiç defans yapamıyorum. Adam net dev goblin'i şu an kuleye almıştır. Evet, adam dev goblin'i kuleye aldı, net aldı. Aynen bak, alıyor. Oh, alıyormuş az kaldı. Ya yapma ya. İnternetimiz kötü. Şu an ne yaptığımı bilmediğim için spam atıyorum. Hayır ya. Gitti o kule. Aynen, mini pek alır ki o kuleyi çok rahat aldı. Çok güzel. Mega şövalye de salacağım. 17 saniye kaldı. Ben yine de maçı 3 tane bitirmek istiyorum. Ben ana kulesini de almak istiyorum bunun. Ana kuleyi de istiyorum. Aldım mı ana kuleyi de hadi. İyi oyuncu atalım. İyi oyuncu. Hiç toksiklemeden. Ya oyunda şey olması lazım aslında. Bir bölümde toksik şeyler, bir bölümde toksik olmayan şeyler. Mesela bazıları iyi oyuncuya toksik diyor. Bir elde arkadaşlar atmayacağım çünkü çok donuyor. Yavaştan başka bir oyuna geçmeyi planlıyorum. Videoyu şimdilik durduruyorum. Başka bir oyuna geçeceğiz. Evet arkadaşlar, ani bir kararla nöbete geçmeye karar verdim. Çünkü Clash Royale çok donuyordu ve oynayamıyordum. Sinirleniyordum. Kulüp oynayacağım. Normalde sıralı atmayı planlıyordum ama kulüpte hiç oynamadığım karakterlerle oynayarak daha çok eğlenceli bir video çıkartmaya çalışacağım. Sonra Clash Royale'e gelen ödüllerimizi alıp videoyu kapatırız. Takımda yeni, acaba takıma bir yin gelir mi ya? Yeni salsa ben oynarım. Hadi. Hı.
Şimdi en azından Layla'yı biraz olsa biliyorum. O yüzden şunu fırlatacağım. Abi Lucas. Ben Lucas'ı zaten bir aralar oynuyordum bu arada. Böyle seve seve oynuyordum. Sonra dedim ki ben Lucas'ı yapamamaya başladım yani. Yavaştan evet yapamıyordum. İki tane vur sonra birinci özelliği kullan. O mantığı falan yapamadım. Normalde yapabiliyordum. Sonra gittikçe rakipler güçlenmeye başlayınca ben bunu yapamamaya başladım. Sonra dedim ki ben yine döneceğim. Çünkü yine de çok güzel yapıyordum. Basıyordum ilk gücü. Donduruyordum. Vuruyordum. Ulti alıyordum. Donduruyordum. Vuruyordum. Vuruyorum, vuruyorum, vuruyorum. Pençe atıyorum. Çok rahat indiriyorum rakibi. Şimdi Lucas'ta yapamamaya başladım. O yüzden Lucas'ı bıraktım. Plan mı değiştik? Okey, iyi böyle. Size maç başlarında çok önemli bir taktik vereyim. Bakın. Maç başında bize birazcık parayla başlatıyorlar ya. Bir başlasın bir maç. Maç başlasın. Lütfen.
Koş koş koş.
Neyse. Bunu aldıktan sonra ya bunu bak bunu alacaktım normalde ama ben onun gök kıran çekiyorum. Tek atmak için. Bak ulti ikinci güç sonra hemen birinci gücü alıyorum ben. Benim şöyle bir taktiğim de var aslında. Fıçı. O yüzden bu tamam. Benim oradaki amacım aslında hem hasar vermek hem rakipleri uzaklaştırmak. Tabii takımda her şey yardım etseydi. Zuhix'in almış birisi. Benim bıraktığım Zuhix var ya bak. Ha şu. Mesela. Bak şunu almayı planlıyorum. Şunu kapatabilsem iyi olurdu. Bu arkadaşlar yüzümü gösterdiğim bir video isterseniz yorumlara yazın. Yüzümü de gösteririm o videoda. Evet. İnternetini zorladı. Aynen tahmin ettiğim gibi ta bu kulakta gider o. İnternet zor. Aynen internet zor. Biraz şöyle internetimizi çektirmeye çalışalım. Durun. İnternetin çekeceği bir yer arıyorum, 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 bulamıyorum. Buldum gibi bir yer. Tamam. Burada çekiyor gibi. Şöyle biraz kendimi uzaklaştırayım da. İnşallah yanlış bir şeyler yapmaz internetim. Ormanı öldü bizimki. Net yanlış bir şeyler yapıyor şu an. Ha, bir şey yapmıyormuş. Ulti basıp dalmak istiyorum ama önce iki vuruş taktiğini uygulayacağım.
Şu küçük orman mavi şey var ya, onu alacağım. Almayacağım da. Takıma şöyle bir can heal'leyeyim. Heal, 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 heal. Şimdi bakın taktik şu. 1 2, tamam, şimdi bunu iyi kullanmamız lazım. Full bu taktik bak. Lucas'ta ben bu taktiği oynarım. 1 2, bunu biriktir. Hazır biriktirmek yerine şu an bir dalabilirim. Bir level kasayım şöyle. Hayır, niye pençe kullanamıyoruz ki bu modda? Ben belki pençemle oynamak istiyorum. Ben belki pençe kullanıp rakibi tak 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 yapmak istiyorum. Ne bekliyorsun? Ben şimdi size dediğim şeyi yapacağım. Bak. Ana, hayır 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 hayır. Hayır hayır. Al işte ya. Ya mal internet, mal internet, otistik. Arkadaşlar şu an en son diyeyim ya. Böyle 2 yıl anca gidiyorum. Hı. Ya internet. Alo. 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 Ya bu ne ya? Üf, can yok mu? Ya ne oluyor yine ya? Can can can. Şurası 3 saniye geliyormuş. İçeri İslam Şampiyonlar Ligi. Tamam, iyice bir can kastık. Ya ben dalmışım. Takım hala arkada böyle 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 bir şeyler yapıyor. Gelseler de mesela orada ben burada 2-3 kişi şuraya zaten bakın tam şu canın oldu tam buraya işte 2-3 kişi toplamışım. Kalp atalım. Emoji atmayı çok severim. Şöyle bir emojimiz daha var. Maç kısa sürer inşallah da. O 2 dakika, 2 dakika sonra zaten Clash'a gireceğim. Abo, abo, abo. Nasıl yaşıyorum ben? Ne dalayım zaten ölmüşüm ben daha. Ne yaşayacağım? Al işte. Ya bas bas neye varsa bassın. Aa ne olmuş? Manyak atmışım. <laughs> Vahşi atmışım. Dur her şey öyle. Arkadaşlar ben de teslim olalım. Oha, harbi adam teslime bastı. Şaka yapıyordum ben. Yani. İçeri İslam Şampiyonlar Ligi. Ya oğlum siz ne yapıyorsunuz ya? Hayır takım da kaçıyor.
Ama kaçmak yerine bunlara böyle dalsanıza işte. Allah Allah. Adam kaleye gelmiş. Siz hala kaçıyorsunuz birader. Şu ya. O da 50 oldu şu var ya. Şimdi karşıma kimse çıkamayacak işte. Ha, para da var. Hem rakibin kuleyi alacak ki biz. Bir yandan hemen şöyle güzelden bir level kasalım. Burada iyi vahşi yaptım he. Arkadaşlar peki Lucas'tan mı kalayım? Yani Lucas oynamaya devam edeyim. Yoksa yine mi döneyim? Ne diyorsunuz? Lucas oynamaya devam edeyim yoksa yine mi döneyim? Siz ne derseniz onu yapacağım. Ben Lucas'ı çok severim, Bin'i de çok severim. Argus gebereceğim çocuğum. Çok donuyor ya. Neyse idare edeceğiz. Ya bir sorun nasıl saydın ya. Hemen rakibin geldi yapalım. Rakip bey. Fıçınızı versenize bana. Ya, ne yapıyorsun? İnternetim niye böyle benim? İnternetin çektiği yerle oynayamıyorum çünkü oraya giremiyorum şu anda. Olmuyor yani. Oraya şöyle bir atak çıkacağım. Ya çok dondu, çok dondu, çok dondu, çok dondu, çok dondu. Aşırı aşırı dondu. Al artık. Bir dakika lan. Alo. Otistik. Şş, alo. Lan mal mısın? Bağlansana amına. Allah Allah. Spastik ya. Reddediyorum kardeşim, reddediyorum. Ya ben bu maçı kazandırırdım normalde de. İnternet işte. Oha, kahini çekmiş zaten. Yo, reddet işte oğlum ya. Tam tam babanız geldi oğlum. Rahatta kalın. Küçük bir internet zorlamasından sonra gelebildim. Bak şimdi o kule nasıl alacağını biliyor musun? Bakın. Tam aynen. Gelin beyler. Beyler ben sizi korurum. <laughs> Bir kill almadan ölmeyeceğim. Çok güzel 2 kill. Çok güzel kill çıkarttım bu arada. Gelin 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 gelin. Herkesin canı şu anda bir. Bir tane can alsak şuradan. Çok mükemmel istik olur. İçerisi tam Şampiyonlar Ligi.
Allah hayır, yanlış hata, yanlış hata. Takım da gelme, takım da gelmesin ya. Takım da gelmesin, arkada halay çeksin. Ben burada adamları da alayım. Canları az diye. Takım da arkada hep takım da arkada zaten hop bir de hop bir de. Yarın bu arada vlog sürekli videosu çekmeyi düşünüyorum. Peanut raidleyip Doğu alacağım. Sonra Doğu V2 falan yapacağım. O Doğu V2 3 video olacak. Çünkü raidler kolay değil bildiğiniz gibi. Bir de Doğu raid'i açabilen birisini bulmam lazım. Bu arada Doğu Raid'i açabiliyorsunuz arkadaşlar Blox Fruit'te ya da oynuyorsunuz. Beni ekleyebilirsiniz Roblox'tan. Adınızı siz yorumlara yazın, ben size eklerim. O konuda hiç problem etmeyin. Yorumlarınızı beklerim. Evet, internetini oluşturdu. İnternete bakıyorum bir yandan bir yandan bir yandan. Tamam. Hı, tamam, osturdu geçti. Ya bu nasıl internet ya? Reddet. Şş, ne oluyor burada? Ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? Hayır, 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 hayır. Sen ne geldiyse önüme basıyorum. Bak. Hile, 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 hile. Bu net kule gitti, baksana kimse umursamıyor bunları. Ya ama internet sen böyle yaparsan ben senin ağzını ederim. Sen bana ne, ben bir maç sonuçlarını görürsem. Maç gitti değil mi? Hala 8 kill'deyim, gitmemişti. Çok güzel yenmişiz. Orayı bu arada ben eminim ki aşırı fazla tanklamışımdır. Neyse 7.1. Tamam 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 tamam. Şimdi şunu bir kapatıyoruz. Hemen geri Clash'a dönüyoruz. Clash Royale düz ekran farkındayım. Keşke şöyle yan ekran yapabilseydim ama elimden gelmiyor maalesef. Yapabildiğimi olsam belki yapabilirim, deneyebilirim. Clash Royale siz düz ekranda mı seviyorsunuz yoksa o şekilde ekranda mı seviyorsunuz? Yani yanlamasını mı seviyorsunuz? Yorumlara yazın, ona göre düzenlerim. Çünkü galiba yapabildim. Şaka. Mağazaya geliyorum. Yok. Şeylere geliyorum ilk önce. Hop. Aa, bu çok güzel. Ben bunu seviyorum. Bu da aa, bu aradaki rakibi de attı. Neyse. Güzel güzel ama alınacak mı alınır mı bilmiyorum. Allah. Sonra kart yükseltme gelmiş. Bakalım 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 bakalım. Ne yükseltebiliyoruz? O zaman arkadaşlar videomuz bu kadardı. Yani bayağı güzel bir video olarak gitti. Hepinizi çok seviyorum. Yorumlarınızı yazmayı ve Roblox adınızı yazmayı unutmayın lütfen. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.